Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Modlu Survivor'ın ikinci bölümündeyiz. Yalnız onu ben kesiyordum. Crafting table'ı odunlar, hani odunları tahtaya çevir.
Yapamıyorum ben odunları.
Tahtaya çevirsene. Odunları koy.
Hayır, sadece meşe istiyor bende.
E tamam, meşe isteyeceksin. Nasıl?
Bak istersen.
Yok, gerek yok ki. Çünkü senin şeyin az, şeyin.
Versene sen bir odunumu.
Odunun az. Dur bir dakika. Neredesin?
Baltam nerede benim? Balta gerek. Ya benim baltama ne oldu ya?
E yenisini yapabilirsin.
He, baltam buradaymış. Ben de korktum.
Tamam. Arkadaşlar dünkü bölümde birazcık yün farmı yaptım.
Dünkü, bugünkü bölüm uyanış bölümü oldu. Kendimize bayağı şey yapacağız. Kulübe. Bayağı şey yapacağız. Bu bölüm coşma bölümü.
Dur dur ben sana odun... Ay tahta vereyim. Yusuf. Senin gördüğün bir olduğun yerde bekle. Sana tahta vereyim. Yusuf bir olduğun yerde beklesene.
Yok Ömer, hayır hayır. Ben kendim alacağım.
Tamam.
Bir, birisini kırınca hepsini mi?
Al. Bu arada tahta farmı oluyor. Birazcık gereksiz tahtan oluyor, haberin olsun. Şimdi arkadaşlar kırmızı yünüm var. Yatak nasıl yapılıyor?
Şurada bir tane yün kalmış. Almadığım bir tane.
Nerede?
Yok, ben aldım.
Ama benim çalışma masam gitmiş. Bir tane crafting table yapalım. Sonra bunu şöyle alalım. Ve bunu koyalım. Şimdi yatak yapmak için ne diyor? Yatak. Tamam. Senin için yatak yapayım mı? Yapabiliyorum. Diyorsan senin için yatak yapayım mı?
Yap, yap.
Beyaz oluyor ama.
Ömer dur. Ben kulübe yapacağım Ömer.
Sana hangi renk yapayım?
Ömer iki dakika, ben kulübe yapacağım.
Sana Yasin, sana hangi renk yapayım?
Dur Ömer, ben kulübe yapacağım iki dakika. Ya oho. Kasana kadar Ömer.
Sen boş ver. Bende bir sürü stack var bundan. Sakince tıkla, yavaş yavaş tıkla. Aralıklarla tıkla, geliyor.
Gel.
Hı. Ben bitirdim. Sen kulübe yap istersen. Kapı yap. Bu arada kapı da yapabilirsin. Ben sana yatak yapayım. Şimdi arkadaşlar Yavuz Selim'e hangi renk yatak yapacağımı sorarsanız hangi renk istiyorsun?
Gel o taş ta, o taşı kazsana Ömer. O taşı kazsana iki dakika. Gel şu an yatak yapmayalım. Bir evin dışısını yapacağım.
Ben kendime yatak yaptım ki. Sana hangi renk yapayım?
Şu ya, yatak yaptı. Turuncu.
Turuncu gül yok mu Minecraft'ta?
Var Ömer. Ömer ya hadi şu. Bak elverişli bir aracı buldum ben. Sen şunu şu taşı kas bir Ömer, şuradaki taşları.
Ya boşver kalsın hatıra.
Ne alaka ya, hadi.
Yalnız o taşları sen koymadın mı?
Boş ver Ömer. Evi biraz büyük yapacağım ben.
Kapı yapmayı biliyor musun?
Nasıl yapacağım?
Crafting table'dan.
Sen kapı yap bir.
Crafting table'ın var mı?
Hayır.
Dur bir dakika. Heh. Durun arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dararar. Bu arada ben turuncu çiçek bulamadım. Sarı yapacağım. Haberin olsun.
Tamam.
Hemen alalım.
Şimdi hemen.
Arkadaşlar çiçek bulmak da zor yani. Kolay işte. Siz öyle bakmayın. Ben arıyorum. Aa, burada çiçek fabrikası varmış. Gerçekten de kolay içmiş. Hemen bir tane alalım, koparalım. Tamam. Bunu da aldık.
Ömer sen oradan biraz kum toplayabilir misin? Şurada bir tane yer var. Oradan kum toplayabilir misin biraz?
Cam mı yapacağım?
Hı hı.
Ocağın var mı?
Var.
Tamam.
Kum toplasana sen. Şurada bir tane göl var. Şurada Ömer.
Dur, dur senin bir yatağını yapayım.
Sen neredesin?
Yaptım.
Yanıma gel be.
Senin de yatağını yaptım.
Tamam neredesin sen? Yanıma gel be Ömer.
Dur bir dakika, yataklarımızı koyup spawn yerimizi ayarlamamız lazım. Ölürsek yanlış yerde çıkabiliriz. İki dakika yataklarımızla uyuyalım.
Gel Ömer gel gel. Buraya benim olduğum yere yap, yatakla yatak yap.
Yan yana yatalım mı? Tamam dur, yatak yerlerimiz farklı olsun.
Çok da farklı olmasın, bir blok arası.
Tamam.
Niye vurdun la?
Sen bana vurdun.
Yemin ederim ben vurmadım.
Tamam. Senin e, bu benimki. Bu se- Ay yan. Aa, sarı kırmızı oldu. Ya sen yatağın üstüne tıkla. Sen seninki sarı. Yatağın üstüne tıkla, spawn noktan ayarlansın. Ya sen ölürsen nasıl aynı yerde olacağız?
Tamam. Tamam Ömer.
İki dakika bir tıkla. Çok zor işteyiz. Heh. Tamam. Şimdi dur bir dakika.
Tıkladım, yeter mi?
Ha tamam arkadaşlar. Kapı aldın mı sen?
Hayır.
Tam crafting table'dan yapabilirsin. Çok zor değil.
Ömer tamam hadi ben yapacağım, sen de oradaki kum... Nehirden kum topla.
Hı. Ben ocağa koyuyorum.
Koy Ömer.
Bu arada evi biraz daha genişletebilir miyiz ya?
Yok Ömer, yeter bence.
Ama bir, bir tık daha genişletelim. Sonra hani etrafını kaplayacağız ya. Dur hatta. Şöyle kıralım. Aa yataklarımız. Darara.
Öz- kapalı bir şey yapacağım ben.
Ay yanlış kırdım. Yanlış koydum arkadaşlar ya.
Kenara kırma, kenar benim. Ömer niye alıyorsun ya? Kırma artık. İki dakika ben bir duvarları örebilir.
Yataklarda sıkıntı var.
Hayır sıkıntı yok Ömer. Ben de hep girdiğimde öyle oluyordu. Sadece gök gürültülü fırtınadı.
Hayır. Hani sen kenara koyacaksın ya, yataklar kenarda olmadı. Kenara koyamazsın o yüzden blok. Onu diyorum. E boşver, yatağın etrafından da böyle yaparız.
Ömer hayır ya.
Dur benim yatağımı ver.
Tamam. Dur. Dur dur dur. Dur dur.
Benim...
Al.
Tamam.
Şuraya koy. O zaman üst üste yatalım. Ya hatta biz...
E, sen aldın.
Ya oha ya. Onu da alırsın Ömer. Al. Hatta bir şey yapalım mı Ömer? Biraz klasik olsun.
Ya alamıyorum ki. Ha, sen mi aldın?
Oha ya.
Alınmıyor. Dur.
Ha.
Bak Ömer bir moda yapalım.
Yatağımızı nereye koyuyoruz?
Dur, pardon pardon. Ömer bir çık bir. Ben bir moda yapacağım.
Yatağımızı nereye koy?
Ben bir moda yapacağım Ömer.
Tamam. O blok senin.
Minecraft'ta bu moda olacak bence. Gel. Yatağını bir buraya koy.
Tamam, ben de kum toplayayım.
Yatağını bir buraya koy Ömer.
Nereye?
Buraya koy. Şuraya koy.
Cisim evimiz zaten çok daracık.
Tam şuraya.
Yeni moda, yeni modaya ne gerek var ki?
Hayır Ömer dur. O yere değil. Bir blok. Bir blok sonrasına. Şuraya.
Biraz daha.
Oraya değil, oraya değil. Bak şuraya, şuraya. Göremiyor musun? Şuraya. Şu iki blok arası. Şu iki blok Ömer. He. Dur. Şimdi crafting table'ımı alayım. Crafting table.
Sana vereyim mi? Sana vereyim mi crafting table?
Dur.
Benim var. Tamam, yaptım bile. Ha, ortaya koyacağım crafting table'ı.
Hayır Ömer dur. Sen yanlış anladın. Şuraya koyalım bir.
Tamam, ben kum ben kum toplayacağım.
Tamam.
Dur, ben bir yatağımdan checkpoint'imi alayım.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Dur dur dur, ben yatağıma tıklıyorum.
Ömer.
Tam benim yeniden doğma noktam ayarlandı.
Crafting table.
Kumu nereden bulacağım ya?
Ömer şurada bir tane var. Bak Ömer görüyor musun?
Şu şuralarda var kum.
Şurada. Evet.
Küreye ihtiyacım var ya. Aa, benim de crafting table'ım yok.
Boş ver, evden alırsın Ömer.
Hemen ben, ben iki dakikalık crafting table'dan şey yapayım. Tam taş kürek. İyidir. Şarara şara şara şarara. Aslında taş balta da yapsam iyiydi.
Sence yeni moda nasıl olmuş Ömer?
Güzel olmuş. Ama evimiz çok küçük oldu birazcık.
Boş ver, büyütürsün.
Lane challenge.
Ben senin üst tarafında yatacağım Ömer.
Bayağı kum topluyorum. Ne kadar toplayayım kum?
Bayağı topla, altmış dört tane falan topla Ömer. Ya yanına geleyim mi?
Yok, ben alırım. Sen eve yeni odaya gel. Ha şöyle bir gözüksün.
Yeni modayı yaptım ben. Bu Minecraft'ta öyle böyle bir moda olacak ki. Bence herkes ister. Minecraft'ta niye bunu yapmayasın ki?
İnşallah buradan altmış dört tane kum çıkar.
O kadar mı az kum?
Ya o kadar değil de. Yani benim gözümde az geldi. Tamam yeter artık. Bence yetti. Aa, su girdi içeriye. Yakında bence farklı bir adaya yerleşmemiz gerekecek. Burada kum yok.
Niye?
Ha şöyle. Aa, almışım zaten altmış dört tane. Yukarı doğru. Ben gideyim eve.
Gel Ömer. Şuradaydı.
Aa, ben çok acı. Çiğ koyun eti. Her zaman en iyisi. Ama bu oyunda da yenilmiyor ki. Bir, bir bug var yani. Üç kere yemen lazım.
Bu ev güzel olacak ya. İyi oluyor Ömer. Neredesin?
Şu an yemek yiyorum. Ama bug'lı yemek.
Bug'lı. Ah.
Atayım mı sana altmış dört kumu?
Ömer bak. Atma atma. Crafting table var evde. Anam düştüm ben. Ev, evimiz o kadar yüksek ki düşünce iki, iki kalp yediriyor.
İki kalp. Kapı yok mu bu evin? Ha.
Yok.
Tamam, kapı koyarız.
Ne?
Ne oldu?
Bu imkansız. Meşem gitti. Ay meşem bitti oğlum. Sende var mı? Bana atsana bir meşe.
Meşale mi bitti?
Hı hı. Ben biraz daha ağaç topluyorum neyse.
Bu ev çok ince.
Çok iyi değil mi Ömer?
Ama az yer var.
Yeni moda nasıl olmuş Ömer? Üstü yatak Ömer. Ranza gibi oldu ha yeni moda. Ana lan. Oh. Ömer.
Evet.
Yardıma ihtiyacım var.
Sanki birazcık fazla koydum yakıtı.
Envanterimdeki bütün malzemeleri buradan kaçmak için kullanacağım.
Ha. Hatta tam on bir tane daha. otuz altıya olur. Ha, şöyle ben bir kapıyı koyayım. Pembiş kapı. Cam oluyor. İnce cam mı yapalım bu camları? Bence ince cam yapmaya gerek yok.
İnce cam yap bence, daha kolay olur.
Arkadaşlar bunlar pişsin geleyim. Evet arkadaşlar uyuyoruz.
Hadi.
Ne kadar sürecek bu? Yataktan çıktım. Tam sabah oldu. Oo, bayağı camımız var. Ben camları aldım.
Ver camları, cam yerine koy Ömer.
Beş tane cam yeter mi?
Yeter.
Ama sen bana altmış dört tane kum al dedin.
İşte altmış dört tane kum beş, beş tane yetmiyor mu?
Tamam. Tamam. Bu kadar mı cam? Tamam. Bir tane sandık yapalım.
Evet sandık yap.
Dur ben yaparım. Evet arkadaşlar. Hatta iki tane yapacağım.
Ha şöyle sandık. Çok iyi. Sandığı yanlış koymam.
Hemen şu evi bir de bitirelim. Bu videoyu sonlandıracağız.
Merdiven düşmüş.
İşte ben yaptım.
Heh.
Bu evimizde yeni bir arkadaş edinmeliyiz Ömer. Karabaş diye. Köpek kurt arkadaşımız olsun. Kurtlar nerede doğar Ömer?
Kemik lazım ama onun için.
Kurtlar nerede doğar genellikle?
E ormanlarda.
E biz de ormandayız. Niye doğmuyor?
E doğar. Gereksiz eşyalarını buraya koyabilirsin.
Sandık mı?
Yani şu anlık gereksiz olanları. Mesela camı sonra kullanırız. Kapıyı sonra kullanırız. Bence çok güzel bir inventör düzenim var. Bunu ben kullanmıyorum. Hmm.
Ben hemen evin çatısını da yapayım şöyle.
Ve sonra videoyu bitirelim.
Ömer bak bir ev nasıl olmuş sence? Ev aşırı büyük oldu.
Eve bu arada mükemmel kapak çekebilirim. Aklımda eve göre kapak çekmek var. <laughs> Belki de kapağı evi koyarım. Ana kapağı. Şöyle.
Uy. Öldüm.
Tam evde doğman lazım. İyi değil mi? Evde doğuyoruz. Bence arkadaşlar hayatımızda ilk yani hayatımızda ilk defa ikimiz birlikte hayatta kalma oynuyoruz. Ve bu kadar gelişmemiz de ilk defa. Şimdi gel yanıma, videoyu bitirelim.
Dur iki dakika.
Evet arkadaşlar, Modlu Survivor ikinci bölümümüz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.